Arkadaşlar merhabalar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik Yayınları haftanın bilgisi sorusu paylaşımlarına devam ediyoruz. Bu hafta 16. haftanın bilgisini ve sorusunu paylaşmış olacağız. Bu haftaki konumuzda arkadaşlar cebirsel ifadelere giriş yapmış olduk. Haftanın bilgisinde cebirsel ifadelerde temel kavramlardan bahsettik ve çarpma işlemlerinin nasıl yapıldığına değinmiş olduk. Bu haftanın sorusunun çözümüne geçmeden bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Şimdi gelelim haftanın sorusuna ve çözümüne. Hemen okuyalım arkadaşlar. Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir karton ve bazı kenar uzunlukları verilmiştir. Karton kısa kenarına paralel olacak şekilde kesikli çizgi boyunca kesildiğinde ikinci bölge kare olmaktadır. Buna göre kartonun bir yüzünün kesilmeden önceki alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar ikinci bölgemiz, yani şurada taradığımız bölge bir kare olacağına göre kenar uzunluklarımız birbirine nedir? Eşittir. Yani geliyorum ben buralarda 2x eksi 3'leri yazıyorum arkadaşlar. Dikdörtgenimi de kesmeden şöyle başlangıçtaki halini aşağıya alalım. Uzun kenar uzunluğu arkadaşlar iki parçayı topluyorum. Ne gelecektir? X artı 5 artı 2x eksi 3'ten dolayı 3x artı 2 gelecektir. Kısa kenar uzunluğumuz 2x eksi 3'tü. Dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır. Yani 3x artı 2 ile 2x eksi 3'ü çarpıyoruz. Dağılma özelliklerinden yararlanıyoruz. 3x'i dağıtarak başlayalım. 3x çarpı 2x. 3x ile eksi 3'ü çarpıyorum. Arada eksi oldu. 3x çarpı 3 gelecektir. 2'yi dağıtıyorum. 2 kere 2x ve 2 kere eksi 3'ten eksi 2 çarpı 3 oldu. Düzenleyelim arkadaşlar. 6x kare eksi 9x artı 4x eksi 2 kere 3'ten de 6 geldi. Bir adım daha düzenleme yapıyorum. Benzer terimleri topluyorum. 6x kare eksi 9x artı 4x'ten eksi 5x geldi. Eksi 6 aradığımız alanı bize vermiş oldu arkadaşlar. Hemen şıklarıma dönüyorum. Cevabımız B şıkkıdır. Bu çözüm ile birlikte haftanın sorusuna ait çözümümüzü tamamlamış olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.